Hepinize selam. Bugün yeni bir modla karşınızdayım. Bu sefer de kırdığım tüm her şeyden gözlere şurada gözüküyor. Bir tane kırdığım örnek olsun diye. Ve bunlar düştü. Bakalım şöyle bir. Evet. Güzel şeyler düşmüş açıkçası. Ha. Fırlatıcı ne ya? He, bırakıcıymış. Bırakıcı da çok mantıksız ama. Ama ben kasılamıyorum ki. He, odun geliyormuş. Yoksa ben mi yanlış anladım? Odun gelmiyor da benim şansıma mı geliyor? Yok, geliyormuş. Her türlü geliyor. Bu ne alaka ya? Arkadaşlar bu ne alaka? Oha. Çok garip bloklar geliyor şu an. İşte kat kamışından da çık. Bu ne lan? Oyunda böyle bir blok yok. Oo, rukumu tamam. Bunu daha kıramıyoruz. Onun eğer de gelmiş lan. Bayağı şey geliyordur. Peki ya çiçekten ne çıkar? Çiçekten çıkıyor. Çiçek çıkıyor. Bu ne lan? Sıçrayan su şişesi. Sıçrayan su şişesi. <laughs> Hiçbir zararı yok. Çiçeklerden çok bir şey çıkmıyor bak. Oha. Oğlum çok bir şey çıkmıyor dedim, kalkan çıktı. Bayağı iyi. Kalkanımız var. Oh, elma çıktı. Aç değilim ama. Arkadaşlar aklıma fikir geldi. Evet. Bu biraz bu ne? İsmi de yazmadı. Suda nefes alma iksiri ne alaka abi? Ben suyla alakalı bir şey kırmadım ki. Müzik diski, demir külçesi. Bunu takalım. Başka neler gelmiş? Hop bak burada bir sürü gül var. Bunlardan yapabiliriz. Hop. Oğlum Stronghold'daki şey geldi. Lan bu ne alaka? Çıldıracağım ya. Çok alakasız şeyler geliyor. Patlatsam mı? Yok, öldürme şimdi yapmıyor. Lapisten ne geleceğini çok merak ediyorum ama denemeyeceğim. Çünkü kazmam yok. Ödüm koptu yaratık çıktı diye ha. Senden ne çıkıyor? Abi bu burada kalsın ya. Senden? Ay yıldırım çıkıyormuş. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Oğlum yakında su varmış. Niye oraya gitmiyorum? Heh, söndü oraya gidene kadar.
Oha. Bunu fark etmedim lan. Çok iyi olmuş. Kurt zırhı. Bir de iskelet kafası. <laughs> Hiç anlamadım. Değerli bir şey mi çıktı? Değersiz bir şey mi çıktı? Anlamadım ki. Oo, orman yangını başlamış. Ben buradan kaçar aga. Kaç kaç kaç. Yanacağız lan, öleceğiz. Böyle kaçayım kaçayım. Oğlum her yerde ağaç var. Kaçacak bir yer yok. Acaba tavuktan ne çıkar? Denemek istemiyorum. Arkada çok şey bir yangın var. Ya kaç kaç. Ne ya, mağara bulduk. Hiç çıkmazdı. Şuna bakalım. Ha, ne çıktı lan? Kemik tozu mu çıktı yoksa? Ha tamam, korktum be. Kemik tozunda korkuyorum. Lan kedi çıkıyor. Lan. Yok bir şey içinde. <laughs> Bir an şey sandım ben. Evet. Ya onun zombi atı var oyunda. Kömür çıktı, almıyor. Almayacağım ki. Sen al. Oğlum bunun ne büyüsü var? Ateş koruması. Kırma oğlum. Ölümsüz olduk. Yapraktan bir şey çıkmaz ha. Yapraktan bir şey çıkmaz agacığım. Balcık çıktı. Kaç kaç. Balcıkı yenecek kadar güçlü değiliz. Bizim kaçmamız lazım. Balcık geliyor mu arkadan? Bilmiyorum ama kaçıyorum ben. Kaç kaç lan. Hem yangın var hem balcık var. Kaç oraya mı? Oh kaç. Geliyor mu? Gelmiyor. Ama yine de kaçacağım ya. Uzak diyarlara gidelim. Mesela şu gülden bir şey çıkar mı? Herhalde çıkmaz ya. <gasps> Herhalde çıkmaz dediğim. Hayır hayır, kaç kaç abi. Direkt kaç. Direkt. Ne alaka? Ne alakasın sen? Sen ne alakasın? Böyle bir şey olacağını sanmıyordum. Hayır. Hayır, madenci yorgunluğu geldi. Çıkamıyorum buradan da. Blok şu anda kırmayacağım. Koyabilirim sadece. Koymak da istemiyorum. Kaçmam gerek çünkü. Ah, spawner sandım şunları. Kaç lan. Ama çok kötü şu an. Baya kötü. Kaç. Ah. Elimden zırhım hasar yemedi. Kırmamazlık gücü var ya. Ve ben ona verimlilik mi var benim zırhımda? Yok. Verimlilik olsaydı biraz. Ya bu ne zaman bit? Oha. Lan bu ne? Lan ben nasıl kazacağım?
Elma yiyeyim bari. Elma hızlı yiyebiliyorum, tamam. Ya bana süt lazım agacım ya. Bir tane kırdım. Bak bir tane. Bak bir tane. Bir tane. Aa, domuz çıktı lan. Ne alaka bilmiyorum ama çıktı işte. Az önce blok kırdığımdan pişman oldum. Arkadaşlar bakın. Bunu kırmam taş gibi sürüyor. Dur odun. Odun da aynı. Ama çiçekler öyle değil. Bam diye kırılıyor sürekli. Arkadaşlar biz süt mü üretsek? Yani envanterimizde eşyalar var en azından. Ben süt yapacağım acil. Crafting table. Tamam. Koydum. Ve süt alacağım. Süt içinde bir kova. Hayır, seni kırmam çok uzun sürecek. Aa, burada kalsın mı ya bu? Ya mecburen kaldır. Burada kal. Aha, direkt süt. Süt. Ver çabuk. Süt. İç. Oh. Bir şey mi var orada? Yok. Tamam. Şimdi kırabiliyorum. Hayır. Bir şey kırdım. Tamam. Bir şey çıkmamış. İyi. Lan ben bunu kırarsam crafting table gelmeyecek ki. Ben bunu niye düşünemedim? Ama al sana. Cadı. Cadı cadı cadı. Kaç cadı. İksir atabilir. Yani iksiri de istemiyorum. Zayıflık iksiri atar çünkü. Koyun beni kurtar ne olur. Bak sana çiçek vereceğim. Oh. Kurtulduk mu? Ben yerinde kaçıyorum. Lan. Lan sen ne alaka ya? Oradan nasıl saldırıyorsun? Oha yani. İlla seni mi bekleyeceğim ben? Hayır, zorunda değilim. Bir daha süt alırım. İnek yok ama. İnek yok. İnek lazım bana. Arkadaşlar inek görüyor musunuz ya? İnek lazım bana. Ama ben az önce gittim yoldan mı gidiyorum? Korkuyorum ya. Birazcık.
Nasıl? İnek lazım bak. İnek olmadan için. Arkadaşlar sabah yapıyorum, ne olur ya. Ne olur bir şey demeyin ya. Gerekiyordu çünkü. Yaptım arkadaşlar, kızmayın ne olur. Ama yani ben bu modu beğenmedim ya. İnek bulamıyorum. Büyü basıldı bana. Lan. Ne oluyor oğlum? Patladı. Bir şey patladı. TNT mi anlamadım ki. Ya zombi şimdi vur bir. Kaç vuruyor? Lan elmas zırhım var lan. Nasıl? Elmas zırhım var. Nasıl oluyor? Elma ya çabuk. Arkadaşlar elmas zırhım vardı. Fark ettiniz mi? Nasıl oluyor bu? İmkansız. Bakın burada duruyor elmas zırh ya. Bu kadar hasar vermesi normal bir şey değil. Bana sadece bir inek lazım. Ne olur inek. İnek. Ya oğlum ya. İnek yok. İnek bak, buğday vereceğim. Aa, buğday mı? Hemen geliyorum. Hemen. Ananı. Ananı. Ama oğlum ya. Yapamam, hayır. Hayır hayır. Siz dersiniz bir şey abi, hile yapıyorum falan diye. Sadece inek bizi kurtarabilir. Ya keşke ineği tasmayla kendime bağlasaydım. Ama ölürdü ya cadıdan. Ben orada tavşan gördüm. Bir an inek sandım. İnek olsaydı sevinmekten patlayacaktım yani. Ama bana bir tanecik inek bak. Ah. İnek bulmadan ha. İnek, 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 inek. İnek yok. Ya biyomlar arasında gezdim, inek bulamıyorum ya. İnek arayan ilk insan benim galiba. Bu ne? Burada inek olması %1. Arayacağım ama. Arayacağım. Şu lanet olası madenci yorgunluğu bitene kadar arayacağım. Şöyle.
Hop. Ah. Gerçek hayatta yoruldum ya. Bu ne madenci yorulduğunu. Oğlum. Sadece bir inek ya. Arkadaşlar bir tane inek bulmak bu kadar zorlayıcı olabiliyor mu? Yani yoksa mod bunu fark ettiği için inekleri mi kaldırdı? Anlamıyorum. İnek yok. Koyun da yok bak. Domuz buldum şu an. Domuz var, inek yok. Saatlerce arayacağım galiba ya. Sadece bir inek. Ah, bu bitiyor. Bir daha atar mı ya? Atmaz herhalde yani. Bayağı uzaklaştı. Bir daha oradan atamaz herhalde. Yani herhalde. Bit ne olur bit, ne olur bit. Bitti. Bitti. Yaşasın. Blok kırsam mı? Hadi kırın bir tane. Ha, tamam. Şanslıymışım. Hayır, şanssız mısın? Kaç kaç abi kaç. Direkt Creeper'dan kaç direkt. Tamam lan patla hadi. Patla. Ezik. Ok ve yay. Abi. Ok ve yay. Ve 53 tane ok mu? Oğlum ben bu malı niye indirdim? Lan. Lan oğlum. Bu ne? Envanterimi doldurdu aga. Bu ne? At şunu. Al. Bu ne? Bu ne oğlum? Dalga geçiyor ya mod bende. Gerçekten dalga geçiyor. Bu ne? Bu ne ya? Ben bu kadarını da istememiştim. Oh, korktum. Ah. Envanterim doluyor. Oo, verimlilik var, keskinlik var. Tek atarım ben bununla. Gerçekten tek atarım. Senden ne çıkar hadi güzel bir şey. Yürü. Kötü bir şeymiş. Oğlum. Ben niye kalkan çıkıyor lan? Kalkanlar beni kovalıyor. Böyle alalım kalkan.
Şöyle. Ah. Tamam, şarkının işi boş. Beni kötüledi. Hayır, dur bekle. Bekle, uzaklaşıyorum. Öyle açıyorum. Bir kere yıldırım çarpmıştı. Sonra akıllandım ben. Çarpma. Çakıl taşı hiçbir şey yaramaz. Onun çapa ne yapayım ya? Büyük kitapları var ama arasında. Bu sıkıntı. Şöyle at yapsam, çiçek atsam, versen bana büyük kitabını. Ya vermedi. Büyük kitabı. Ya büyük kitabı. Ha. Ne bu? İsmini okuyamıyorum ki. Büyük kitap Çevik ve Sinsi 3. Tamam. Kalsın bu. Bilmediğim bir kitap ama şöyle çapa geldi. Dur. Kaç? Ne? Ne? Oğlum bu bayağı şey. Bu bayağı şey. Bu kazmaya basılır abi. Bu kazma için. Ve az önceki çıktı çapanın bir sürü büyüsü vardı. Ona istiyorum ben. Hayır, bu değil. Bu da değil. Bu da değil. O çapaya kadar gelene kadar. Aa, burada. Çapa. Çapayla ne yapılır ki? Kaç vuruyor? 5. Şöyle şuraya kırsın. Hayır hayır. Zaten kırmaya korkuyorum yani. Bir şey çıkacak diye. Oh. Kurtuldum. Oğlum. Oğlum senin baltan varsa benim de var. Senin baltan varsa benim. Bir dakika ya. Oğlum bu... Hayır ya. Oğlum. Burada doğmam lazım benim. Harbi dur. Aşağı. Yeni moda geçiyorum. O eşyalar çok önemli. O eşyalar benim hayat. Lan nerede doğdum? Nerede doğdum ya? Kaç dakika video? Ona göre videoyu kapatacağım şu an. Oğlum kaç dakika oğlum? Video kaç dakika video? Kaç dakika video?
Ya dakika kaç? Of. Bak şimdi arkadaşlar. Kapanışı yapmak için bir TNT patlatacağım ve o TNT bakayım sayıyor mu? Hah. Sayıyorsa bir sürü patlatacağım ve kapanışı öyle yapacağım. Bakayım sayıyor mu? Ya saymıyor. Keşke saysa. Ama kendim de kazabilirim. Böyle hepsini kazıyorum direkt. Şöyle şöyle böyle böyle böyle. Bir sürü kazıyorum. Aa, bu ne? İlk hayatta kalmada kalmamış. Bu ne yani? Oha. İyi şeyler de çıkıyor. Kötü şeyler de. Lan Blaze ne? Oğlum Blaze çok kötü oldu işte ya. Oğlum elmas çıktı. Kaç tane, acil söyle bana. Bu ne? Love Blue. Love Blue oyunda yok dostum. Su. Lan ne alaka lan? Böyle bir şey yok oyunda. Lan bunların komutu ne? Elmas kaç tane geldi? 3 tane. Arkadaşlar bunların, dur bunu Nether'a koyabilirim. Ne? Denemeyeceğim. Hadi bay bay arkadaşlar. Dakikayı bilmiyorum ama bay bay.